Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi overlok iplerini değiştirmeyi göstereceğim. Overlok iplerimizi sürekli buradan değiştirip tek tek her seferinde takmayız. Bir sefer takarız, kullanıma hazır hale getiririz. Her seferinde iplerimizi değiştirecek olduğumuz zaman ipleri buradan takarız arkadaşlar. Bu şekilde ve bağlarız. Aksi takdirde overlok ipliği zaten çok takım süresi çok zahmetli. Sürekli eğer buradan takmaya, şuralardan takmaya kalkarsanız zaman kaybı yaşarsınız. O yüzden en ideali her zaman herkesin, bizim de yaptığımız şey ipleri taktıktan sonra çekerek hazırlığını yapmaktır. Şimdi ben göstereceğim. İp değiştirdim. Şimdi ben bir tane işimin overlock'unu çekeceğim. İpi değiştirdim ve bu şekilde, bakın şu şekilde kopardım. Şu ağızlarını açıyorum. İpi buradan çekeceğim. Bakın birinci ipliğimi çektim, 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 geldi. Ve koparıyorum. Diğer ipimi de çekiyorum. Düğümün gelmesini bekliyorum. Evet, geldi. Ve çektim. Sonrasında diğer üçüncü ipimi çekiyorum. Ve hazır arkadaşlar. Bunu çekerek yapıyorum böyle ellerimle. Çünkü bir yere takılırsa eğer, şu iç kısımlarında bir yere takılırsa eğer kırmadan düzeltme şansım olsun diye. Bu iç kısımda çok fazla ip geçirilen yer var. O yüzden biz overlok ipliklerini her zaman böyle değiştiririz. Ve 3 tane ipliğimi alıyorum şöyle. Ayağıma basıyorum. Ve hazır. Overlok ipliğinin değişimi bu kadardır. Şimdi şu parçamı biraz önce nasıl çektim demiştim. Şu parçamın hemen köşelerini, kenarlarını çekmem gerekiyor. Alıyorum parçamı tekrar. Makinemin altına aldım. Başlıyorum. Ve bitiriyorum. Zaten burası, şurada bir köşe var. Bu bir koltuk örtüsü. Hemen şurada, evet, şuradan başlıyorum. Makinemin altına aldım. Kumaşı çekiyorum.
Ve bitirdim. Şimdi bitirdim ve köşeyi dönmeden altın makinenin altından çıkarttım. Tekrardan. Evet arkadaşlar, overlock'umu bitirdim. Köşeden çıkarttım. Dikime hazır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.